Hadi gelin facianın siyasi sorumlusu kimmiş onu anlamaya çalışalım.
Oturdukları koltuğu Erdoğan'ın verdiği tımar zanneden, sıra görev sorumluluğuna geldiği zaman sırra kadem basanların düzeninde yaşıyoruz. Bu isimlerin en bilineni Turizm ve Kültür Bakanı Mehmet Nuri Ersoy.
Bizim muhtemizde olan bir şey varsa biz soracağız. Yargımızın görev alanına giriyorsa adalete teslim edeceğiz. Kimsenin gözünün yaşına bakmayacağız.
Yangın alarmı yok, yangın merdiveni yok, sensörler yok, vicdan yok, vicdan. İstifa edin, istifa.
Sayın Cumhurbaşkanım, Turizm Bakanı'nın istifası söz konusu mu ya da bir görevden alma söz konusu mu efendim?
36'sı çocuk 78 kişinin hayatını kaybettiği otel faciasında sorumlu kim tartışması sürerken muhalefetin hedefindeki Turizm Bakanı'nın istifası ya da görevden alınmasına ilişkin soruya yanıt vermedi Cumhurbaşkanı. Sorumlu kimse hesap sorulacak dedi.
Bu katliamın yaşanmasında kimin sorumluluğu, kusuru, eksiği ve ihmali varsa tekmili birden hesap sorulması için gereken neyse yapmaktan asla çekinmeyeceğiz.
22 senedir günahına girdiğiniz yüz binlerce vatandaşın hesabını asla mahşere bırakmayacağız.
Cumhur İttifakı ortağı Devlet Bahçeli de belediye, il özel idaresi ve ilgili bakanlık diyerek Turizm Bakanı'nı da işaret etmişti. Mehmet Nuri Ersoy AK Parti grubundaydı ama açıklama yapmadı. Gözler Erdoğan'a çevrildi.
Kimse benim vatandaşlarımın hayatı üzerinde kumar oynayamaz. Kimse masum çocukları ihtiraslarına ve hırslarına kurban edemez.
Bu hükümetin başında kim var? Sayın Erdoğan yok mu? Siz nasıl hiçbir sorumluluğu yokmuş gibi, hiç olayın içine değilmiş gibi kenara çekilip kayıkçı kavgası diye tribünlere çıkıyorsunuz? Bu sorumluluktan yetki makamında olan hiç kimse kaçamaz.
Sorumsuz beyanatlarıyla, laf kalabalıklarıyla ailelerimizin yaralarını deşen muhalefet aktörlerine de şunu söylüyorum. Vicdanınız da mı yok?
Bu yangınla ilgili sorumlular belli, yetkililer belli. Onları saklayacağınıza, onları korumak için sağa sola çamur ve iftira atacağınıza gerçek suçluları Türkiye'deki yargı sistemine derhal teslim ediniz.
Cazgırlıkla, laf cambazlıklarıyla kimse sorumluluktan kaçamaz, kaçamayacaktır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bu sözlerle de Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'a hedef aldı. Facianın siyasi sorumluları ortaya çıkarılacak mı tartışması sürüyor.